Selam YouTube, nasılsın? Umarım iyisindir. Nihat Bey'le birlikteyiz ve yani kaybedip duruyoruz.
Okey artık şey oldu hacı. O artık klasikleşti.
Ne klasikleşti mi?
Klasikleşti kardeşim. Sikleşti.
Aa Mira lan. Mira. Ya da Mute gitsin ya.
Mira Mira mi?
Mute gitsin kanka. Mute her türlü problem çıkartacak yani.
Mute'un kendisi problem zaten oğlum.
Oğlum şu adamın tipine baksana.
<laughs> Deniz gözüyle geziyor amına koyayım.
Ya bu adam tehlike oğlum. Bu adam tehlikenin ta kendisi lan.
Tabii tabii.
Nakliye yarattı mı? Ve tabii ki de Fuse'u Nihat almış. Yani
<laughs> Havada kaparım kanka hiç.
harbiden havada kaptı. O zaman ben de bir ne oynasam?
Af.
Osa mı oynayayım?
Osa busa.
Ama el bombası yerine şey alsaydım keşke ya.
Hayabusa.
Dur. Bakalım elektrikli bir şeyler alacaklar mı? EMP'ye geçebilirim çünkü.
Bence bir tane bandit olacak kanka.
Ya bana da bir kayıt geliyor ama bakalım.
<sighs>
Evet arkadaşlar, eğer kayıt gelirse beğenin, bana gelirse yorum atın.
Oğlum kayıt kayıt.
<laughs> Eğer annenizi babanızı 1000 yaşına kadar yaşamasını istiyorsanız bu videoyu hem beğenin, hem yorum atın, hem
We need to locate a bomb.
Şimdi katıl butonuna basın.
bana abone olun, hem de katıl olun, hem de bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşın arkadaşlar. <laughs>
Şimdi kendi yararınıza emin. Biliyordum. <laughs>
Bulduk amına. Neyse. Aa yine buradalar.
Gülülük gülülük. Gülülük gülülük.
Hayır!
Azami.
Orospu çocuğu. Drone'u aldı aga.
Hayır.
Drone has located a bomb.
Hayır hayır oğlum. Niye hemen söylemiyorsun?
Abi ne bileyim ben de şok geçiriyorum.
Oradan gelmezdim.
10 seconds.
Ben arkandan ökü. Ben mi gördüm lan şeyi?
5 seconds.
Ha sen gördün. El bombası da kaldım.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Bakalım elektrik var mı? İnşallah yoktur. Kim kırdı onu?
Ben kırdım oğlum.
Loading new magazine.
Sen hızlısın ha. Oo şey yok.
Kardeşim biz.
Throwing frag grenade.
Kurulabilir kalkan kurmuşlar, onu kırdım.
Oo helal.
Düşmeken düşman. Karşı o welcome mat falan yok ettim lan. Buraya koyabilir miyim acaba? Aa, köşeyi kapatmışlar lan burayı. Ah ah, bana ateş ediyor. Ha, dışarı çıktı.
Ölme sakın ha. Evet, ölmedin değil mi?
Frost dışarı çıktı.
Evet.
Yok.
Amına koyayım. Pencere dibine gelmişim, fark etmedim hiç.
Nerede?
Ben mal gibi öldüm ya, bir şey yok. Nerede bilmiyorum.
Op 4 last stop standing.
O nerede biliyorum. Çık. Gir içeri, gir gir. Şurada karşıda.
Op 4 eliminated.
Helal lan.
Adam ace attı lan.
Lan nasıl ace atabilir? Ben adam öldürdüm ya.
Öldürmemiş. Seninki asistmiş kanka.
<laughs> Bana ne ya? Mira. Abi şu eli doka gidenin elini...
<laughs> Az önce 2 oldu, fark ettin mi?
Sen misin lan o?
Dok.
<laughs> Hayır oğlum, gözümü kaşıdım o ara.
<laughs> Kanka yine nakliye rıhtımı diyorum. Fuse gitti kardeş. Fuse gitti. Ne almak istiyorsun söyle.
Ne aldım bile.
Ne aldın?
Gel bak kardeşim.
Hayır ya.
<laughs>
Hayır ya. <laughs>
Falan şakaydı.
Yes.
Ne oldu?
We are gay. <laughs>
Ne oldu oğlum? Ha şey mi?
Kalkan aldık ya oğlum. Kalkan aldık ya. <laughs> Takıma şimdiden uyarı geçeyim de kardeşim. <laughs>
<laughs> Takım şu an ne oluyor amına koyayım diye.
Çünkü iki kalkan fazla kanka aslında bir takıma da.
We need to locate a bomb.
Tabii bu oğlum bizimkisi şey ya. Biraz yarak kürek bir iş yani şu an. Farkındayım ama
Maksat eğlence olsun moruk ya. Sohbet olsun.
sarıyor bunlar basement'ta herhalde ya.
Yok bu.
Üst kat yine aynı yer.
Aynı yerler mi?
Hı hı.
Ben niye basement'e indim o zaman?
Kanka ne bileyim işte kafamda çok kuruyorum moruk.
Madem o kadar güçlüyüm, Doğu Türkistan'a yardım etseydim ya.
<laughs> Doğu Türkistan'a harbiden. Hadi bombayı görebilir misin?
10 seconds to go.
Oh, hayır be.
Adamın şeyini atladın ama.
5 seconds before insertion.
Oğlum ben bomba bana mı kaldı? Ne bileyim ben mi bombaya kaldım? Bomba götüme mi patladı?
A bomb must be located and defused.
Ya gidip götlerine götlerine patlatacağım ya flash'ı.
Lan. Benim bu eğim ne kadar kötü ya.
Oğlum adam dışarıyı taradı lan resmen şeyin arkasından. Lan ne oluyor?
You have located a bomb.
Oğlum defuse kur, defuse kur.
Ha onun için geldim zaten. Geliyor.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
Kaç oradan.
Ben aşağı atlıyorum.
Atla. Aa kesti beni, kesti beni. Patlat patlat patlat. Ya işte bu be.
4 eliminated.
Oo, nasıl yaptı lan onu?
Friendly mission successful.
<laughs> Lol. Aga onlar yanlışlıkla düştü bu arada hiçten.
Evet evet.
İyiydi. Şimdi sence hangimiz gitti?
Ya şu 9 sikeyim ben ya. <laughs> Frost'u da sikeyim.
Dok değil abi, dok değil. Abi gel kayda bas bari ya.
Kayda basan ne bileyim.
Allah'ın adını ver.
Hangimiz gitti sence? Ne?
Ne? Ya ben Blitz alırım ki bir daha.
Kanka ben bir daha aldım. Ben de aldım. Ama ben diyorum ki kanka RD'ye ve gel gel.
Abi Ash niye aldı ki şimdi şey ya?
Şeye geç. Geç geç.
Nereye geçeyim?
RD'ye gel ve sence ne alman lazım o zaman RD'deysek?
Tam RD'ye değil mi zaten? Bak görmüyor musun? Ha. Oğlum desene. <laughs>
Çünkü abi bunlar CCTV'ye geçmek zorunda. Ya da basement'a. Anladın mı? Bir daha kalkanlı yaparsak
Abi basement'sa kalk, zaten bir tane kalkan var. Kanka sen Blitz al, ben Montaigne alayım kanka.
emin misin sen Blitz değildin sanki ya. Ben Montaigne'de de iyi oynuyorum.
Fark etmiyor bak. Doğru dedin ya.
O yüzden yani ben 3 kalkanda da iyiyim kanka gayet.
Ha, basement'a inerlerse kalkan şov yapalım bence.
Olur, olur, olur. Ya hiç ya hayır demem yani ama sanmıyorum.
We need to locate a bomb.
CCTV diye düşünüyorum. Ve içgüdülerim biliyorsun yanılmaz.
Bakıyorum CCTV'ye. Kanka sanki yanılmış gibisin ya bu sefer. Sanki.
Yok kanka ben yanılmam. Bu arada
Aa, aynı yerdeler.
yine aynı. Aynı yerdeler.
Welcome mat kuruyor.
Ne yapalım? Geçiyor mu ben Montaigne geçeyim mi?
Geç ya geç. Sen Montaigne geç de 3 kalkan fazla. Ben Finka'yım.
Yok sen yok.
Camban basarım size.
Aa dur dur. Şeye geç. Geç. Evet.
5 seconds.
<laughs> Sen konuşana kadar.
Çok.
You must locate and defuse a bomb.
Tamam abi. Tamam ya.
<clears throat> Ya RD'de kaldım yine ya.
Ben de.
Ya bunlar neden orada ısrar etti?
Abi şuradan girelim mi? Gelsene yanıma.
Lan sen Blackbeard mısın? La başka biriydi Blackbeard.
Aldım aldım gel gel. Buradan dalayım mı? Löks diye.
Dal.
Adam arka orada olabilir.
Tamam ben buraya Aha, götümü korusan.
You have located a bomb.
Sakın atlama içeri.
Yok. Ben şuraya bakıyorum.
You must recover the defuser.
Dikkat et lan.
Ah, ah, ah.
Op 4 last operator standing.
Pardon pardon.
Ya yarram seni.
Op 4 neutralized.
Amına kodum, altıma sıçtım.
Mission successful.
<laughs> Oğlum,
Şey sandım, arkada bir kişi var sandım kanka. Çünkü oraya bakmadım.
oğlum bizimkiler ne biçim girmiş lan? <laughs> Kendimi kötü hissettim şu an.
Tabii olsun.
Ya ben hiç kullanmadığım bir operatör alacağım ya.
Ne alacağım?
Bilmiyorum ki. CCTV'ye geçelim mi?
Olur. Dur yazayım mı?
Ama CCTV'ye geçersek şey alayım. Gidip kayıt alayım ya. Riske atmayayım.
Let's go. Nah mı? CCTV lan. Nasıl nah? Kayıt mı?
Yok yok oğlum bizim yok. CCTV'ye geliyor işte.
Heh, tamam. Abi istiyorsan şeye geç. Tubaro'ya geç. Geç Tubaro'ya.
Okey.
Geç geç.
Oğlum bir tane mayınla iki kişi mi aldı o geçen el? Şu lavuk. Katana.
Evet.
<laughs> Helal olsun lan o zaman.
Katana mıydı?
Ne tüsü
Galiba.
Katana kanka. İsmi bu. Ne eksik ne fazla kanka.
Kanka doğru diyorsun o zaman ya.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Ya o değil de.
Evet.
Öyle mi oğlum? Ne diyorum bu oğlum?
Device placed.
Bu kapkan kim ya? Ay bu.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Ay her yerimizde dronlar var. Oğlum bu dronlar sivrisinek gibi görüyorum ben ya.
Eğer Maverick gelmezse kanka.
Bak bir dahakine
10 seconds remaining.
Maverick gelmezse kazanma şansımız yüksek, onu söyleyeyim. Bir tane akümü de.
5 seconds to insertion. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
götüme sokuyorum diyeceksin kanka. Bunu demeni çok bekledim biliyor musun?
Aynen öyle. Doğru diyorum oğlum. Oğlum burayı niye kapattık? Amına koyayım. Bizim buradan da açı bulmamız lazım.
Ben kapattım orayı.
Lavuklara karşı. Geldiler.
Kim geldi oğlum? Buraya mı geldiler?
Alt kattalar.
Merdivenden gelecekler. Hay amına kodumun Deimos'u neredesin?
Hangi merdiven? Oha, o neydi? Ne patladı lan?
Ne oluyor lan?
Kanka içeri mi girmişler anlamadım ki.
Girmekteler.
Gireni sikerim.
Niye burada şey yok? Reinforce yok.
Aha burada biri var. Ha öyle gelebileceğini mi zannettin orospu çocuğu?
Ben A'dayım aga.
Oh, oh, oh.
Ne oldu?
Bana ateş etti.
Merdiven nerede adam?
Baktığım açıdaydı.
Hangi açı yani o açı? Amına koyayım.
Tam o açı işte.
1 Op 4 remaining.
Tamam öldü o.
Dokkaebi var işte şeyde. Yatakta.
Burada mı?
Ya orada bekle. O yatak kısmında kanka.
Öteye zaten şey bak kapkan bakıyor değil mi?
Kafan kapıya bakıyor. Sen orada dur. Adam sürünerek gelecek büyük ihtimalle. Sakın ha diğer odaya doğru gitme. Çünkü ben öyle yaptım.
15 seconds.
Vurdu beni. Ama sürünerek gelebilir.
10 seconds left.
Gelirse vururuz.
Arkamı barikatladım zaten.
5 seconds left. Op 4 eliminated. Mission successful.
Çok iyi çok iyi.
Bak dedim değil mi sana?
Evet evet.
Sürünecek.
İşte bu oğlum.
Gayet iyiydi abi. Biz biraz sönük kaldık ama.
İkinciyim lan.
En azından abi en azından mesela bizim takımın en kötüsü benim.
<laughs>
2000 puan düş, 1500. Karşı takım birincisinden daha iyi puan kazanmışım. Buradan da ne kadar iyi bir takım oldum. <laughs> Nasıl avutuyorum kendimi ama kendimi nasıl avutuyorum.
Ama kafalar nasıl güzel, nasıl güzel. Ama kafalar nasıl güzel.
Öyle. Neyse YouTube. Çok tatlı videoydu. Bu videoyu da beğen yani. Yorum at. Biraz öne çıkayım kardeşim. Tamam. Öyle yani. Görüşürüz.